Elindedir balama, kara gözlüm ağlama. O günkü sözlerime cavran neye söyleme. O günkü sözlerimi cavran neye söyleme. Haydendi emmim dayım, kurusun domuz suyum. Ablanı ben kaçıracağım, enişten olacağım kayın. Hop diri diri dap diri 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 dop, ben Kezban'a ölüyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, programımızın bu bölümünde Mersin'in en güzel yaylalarının bir tanesindeyiz.
Hop de.
Ayvagediği'ndeyiz. Bakalım Ayvagediği'nde bizleri neler bekliyor? Ayvagediği'nin halkı nelerle uğraşıyor? Ayvagediği yaylamızın sularını, havasını biraz teneffüs edelim, sizlerle paylaşalım. Ayvagediği'nin en güzel görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Yani çok kaliteli, iyi şeftaliler.
Evet tüccar abilerim, duydunuz mu? Ablam ne diyor? Bak bu şeftali diyor hiçbir yerde bulamazsınız. Buyursunlar gelsinler diyor. Ablam kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kurban olam al yanaktan aldım. El uzatıp gonca gülü verdim. Tatlı dili ince belini sevdiğim.
Tunahan Kızılgedik'le Ezgili Yollar çarşamba akşamı yirmi otuzda Tarım Türk T V'de.